Kaz simidi nasıl yapılıyor? Bunun içerisinde et var efendim. Bunun bizim özel bir hamurumuz var.
Evet.
Onun içerisine sarıyoruz.
Yani hamura sarıyorsunuz kaz etini.
Tabii hamura sarıyoruz. Hamura sarıyoruz.
Kaz etini.
İçinde kaz eti, yöresel otlarımız var.
Hı hı.
Bizim buraya has otlarımız var.
Evelik otu muydu?
Evelik var, ısırgan var. Kaz lokumu bu kremalı zerdeçallı bir sosla güveçte sıcak fukur fukur kaynayarak gelecek. Bu da beğendili bir sosla gelecek. Güveçte fukur fukur kaynayarak.
Kars'ta ilk defa kaz lokumu ve kaz simidi hazırlanışını izliyoruz.
Kars kaşarımız var. Evelik otumuz var, ısırgan otumuz var. Özel bir hamurdan bunu yapıyoruz. Susamıdır gördüğünüz gibi. Bu kaz lokumu, bunun içeriğine fazla giremeyeceğim. Hepinizden özür diliyorum. Meslek sırrı diyelim buna. Zerdeçallı bir sosla servis edeceğiz. Güveçte fokur fokur hepsi kaynayacak.
Kaz lokumu ama.
Kaz lokumu tabii ki efendim. Şöyle kaz lokumu pişirmeye başlıyoruz. Şöyle de efendim kaz simidi. Kaz simidini pişirmeye başladık. Tabii kaz simidinin de biraz yağ kısık olması lazım. İlk spesiyelimiz, müşteriye sunacağımız ilk efendim. Kaz lokumunu sosu burada. Kaz simidimizin sosu da beğendi sosumuz da burada hazır.
Ne kadar sürede pişiyor?
Bunlar yaklaşık bir 12-13 dakika civarında pişer efendim. Efendim beğendi sosumuz. Tereyağlı efendim beğendi sosumuz. Burada bizim köy tereyağında efendim sarı yağ diye hitap ettiğimiz sarı yağda yapılmış beğendi sosumuz. Kaz lokumumuzun zerdeçallı, kremalı, kaşarlı sosumuz burada. Bunu da biraz daha lokumla birleştireceğiz. Özleşmesi gerekiyor. Biraz kaynatıp ondan sonra güveçleri alıp fokur fokur sıcak güveçleri alıp servis edeceğiz efendim. Tabii bunlar nar gibi kızardı efendim simitlerimiz. Şimdi çıkartıyoruz. Şöyle efendim simitlerimizi yaptık. Dekoru için efendim. Şimdi ürüne çiğ ürün koyamayacağımız için bunu domateslerini kızartmamız lazım. Şu şekil. Kendi simit yağında.
Şunu da hemen alıyoruz.
Bir de.
Kumlarımız gayet iyi kızardı. Fazla da kurutmayalım. Gördüğünüz gibi abi. Bunları sosla birbirlerine özleştirmek lazım. En önemlisi sosudur efendim. Sıcak güveçlerde bunları fırınladık. Isısı hoşuma gitmek için bir daha ateşte ısıtıyorum. Bunların masaya gittiği zaman fokur fokur kaynaması lazım. Şimdi şov başladı abi. Şimdi şov başladı abi. Şov başladı abi. Şöyle efendim, lokum servisimiz şu şekil. Şimdi simit servisimize geçiyoruz. Dediğim gibi sunumlarımız harika. Salata verdiniz mi bir tane? Bir tane.
Böyle doğal köy kazıyla, böyle ustamızın el tadıyla güzel bir sunum.